Ah, Damaskus kapısının oraya geldim. Burası Doğu Kudüs, yani Müslümanların olduğu bölge. Kendime güzel bir yemek ısmarlayacağım. Thank you.
What's your page?
Turkey. Yes.
Tel Aviv, Tel Aviv.
Ne dediğini anlamadım ama galiba iyi bir şey.
Tel Aviv, Tel Aviv, Tel Aviv.
<laughs> Şimdi ne yiyeceğim? Şimdi İsrail'e geldiğimden beri gerek İsrail bölgesinde gerek Filistin bölgesinde yediğim şey umumiyetle falafel, şavarma, falafel, şavarma, falafel, şavarma, başka bir şey yok. Burada da falafel var. Ka- bu sefer de kalp şeklinde falafel mi yesem acaba? Aa, içli köfte var. Ama bugün son günüm, cebimde para. Şu jelibonlar aa, burada çok meşhur. Gittiğiniz her yerde o jelibonlardan bulabiliyorsunuz. Fiyatları da uygun, öyle on şekele, yirmi şekele, işte gramı, gramajına göre ne kadar istiyorsanız o kadar alabiliyorsunuz. Hem uygun fiyatta hem lezzetli. Ben bir- birkaç defa tadına baktım. Türkiye'ye tabii ki onlardan götürmeyeceğim. Çünkü yani jelibon sonuçta. Ben daha böyle farklı, daha buraya özgü, karakteristik birkaç tatlı alıp bir gitmeyi düşünüyorum ama buraya gelmişken o jelibonları da deneyin derim ben. Bunlar çöp kutusu. Wow, ne kadar büyük çöp kutuları. Bakar mısınız? Ya küçücük plastik kap on on beş şekel. Plastik yani, ne porselen ne bakır ne bir şey, plastik yani. Tamam, üzerinde güzel desenler var da o kadar paraya da yani.
How much şekel?
Fifteen shekel.
Okay. Turkey. Türkiye.
On beş şekel.
on beş şekel. Tamam. <laughs> Say hi. Ee, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Bir tane alıyorum. How much şekel?
On şekel.
Tamam. Bir tane de bundan. Ramazan mübarek. Ben burada hurma yedim. Buranın hurmaları böyle değişik, daha büyük hurma ve çok lezzetli hurma. Yani benim İstanbul'da yediğim hurmaların neredeyse iki üç katı ve bayağı doyurucu. O hurmalardan aldım. Bir de onların böyle lokum gibi küçük şeyleri var. İsmini şu an bilmiyorum. Onlardan aldım. Fiyatlar gayet uygun.
Hi.
Hi. What is this? Milk?
No, this milk and uh, green almond.
Ayran? Ha, lemon. Ha, e,
This lemon. This carrot.
uh, uh, are there any small
This date. This dates.
uh, small things do you have?
No, just big.
Thank you.
Because Ramadan.
Yes.
Ramadan Kareem Ramadan.
Ramadan Mübarek. Hello. Um, what is this name?
Sesame.
Sesame. What is this? Dessert, right?
Sesame, coconuts, nuts with honey.
Okay. fifteen şekel.
You need one?
Yes, uh, I want mixed. Okay. I want two.
يلا يلا ثواني ثواني، هاي هاي بعد لي بايدي انت. نص جبنه نص جوز.
How much şekel? Hmm, güzel gözüküyor. I want this. Thank you. Dün akşam şundan yedim. Fataya isminde bir tatlı. Değişik bir şey. Böyle hamur içinde peynir var. Yani çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Ama fena değil. Tatlı yani. Yenir. Ya, ya da belki ben soğuk olarak yediğim için, yani soğukken yediğim için belki bana çok güzel gelmedi. Belki sıcak sıcak yersem daha güzel olur. Çünkü ben yediğimde işte soğuktu ve içindeki peyniri donmuştu vesaire. Ya özellikle şu, e, şunlar var ya, yani bir, bir, ya Kudüs'ün her yerinde bunlar var. Belli ki burada çok meşhur. Onlardan da aldım. Son günü bekledim. Son güne kadar hiçbir şey almadım. Dedim bakayım param kalacak mı? Çok şükür kaldı da. Şimdi talan ediyorum ortalığı. How much şekel?
Ten shekel.
Ha?
Ten.
Ten şekel. Okay.
You need help?
No. It's okay.
Thank you.
Ramazan mübarek. Bir tane böyle tesbih aldım. Filistin renklerinden. Anneciğime. Şu sıkma meyve suları on şekel oluyor. Aa, humus falan böyle küçük satıyorlar şeyde. Aa, bakayım. How much hummus? How much şekel?
Ten shekel.
ten şekel. Uh, one minute. Five, six, altı, yedi, sekiz, on.
This is ten shekel. Thank you.
Ramazan mübarek. Buranın humusu cidden çok güzel. Falafeli de çok güzel. Ama falafel götürsem mi götürmesem mi emin değilim. Çünkü yani buradan oraya kadar dayanmaz gibi tahmin ediyorum. Yani bayatlayabilir, çürüyebilir, bozulabilir. Bu, bu on şekelmiş. Bu e, kırk şekel. Bu da yirmi beş şekelmiş. Bunlar çantalar. Ki Kudüs'e göre oldukça iyi fiyatlar. Mesela şu on şekel, bu aynısı gibi gözüküyor ama bu yirmi beş şekel. Şapka yirmi şekel. Efendime söyleyeyim. Başka ne varmış? Böyle cüzdan var. otuz şekel. Cüzdanın nesi otuz şekel ya? Aa bak. Bunlar şey, Yahudilerin taktıkları bu küçük takkeler. Bu mesela yirmi şekelmiş. Gayet iyi fiyatı bu arada. Bazı yerlerde otuz şekel, elli şekele bile gördüm yani. Çok pahalı normalde bunlar. Galiba şurada çok güzel bir tane buldum. Bunu alabilirim. Kipa. Bunu normalde erkekler takıyorlar aslında tabii ki ama ben şeyi çok merak ediyorum. Bu kafalarından düşmüyor mu ya? Çünkü buna tutturacak bir şey de yok. Çok enteresan bir şey bu. Bunu alacağım.
Böyle küçük heykeller var ama heykeller çok pahalı. yirmi iki şekelden başlıyor. yetmiş şekel. yetmiş şekel üç yüz elli, üç yüz altmış lira falan yapıyor yani. Bak yüz, oha dört yüz şekel. Çok büyük para yani. Kaç lira yapıyor? iki bin lira falan yapıyor sırf şu heykel. Heykeller çok pahalıymış. Acaba bunların olayları ne ya? Haçlar otuz şekel. Amen. yirmi beş şekel. Öyle boyutu küçüldükçe en küçüğü yirmi şekelmiş. Yani yüz lira falan. Ya böyle bardak mardak aradım ama bulamadım doğru düzgün ya. Bardak almak istiyorum. Eşe dosta hediye olarak. Şimdi kimseye Yahudi takkesi alamam hediye olarak yani olmaz. Böyle bir şeyler almam lazım, bulamadım. Anahtarlık aldım. beş şekele buldum Müslüman, e, mahallesinde. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Böyle küçük çantacıklar varmış. Bu neymiş? Mesela yirmi şekelmiş. Böyle şey. Omuz çantası. Tatlı görünüyor. Efendime söyleyeyim. Kalemler ama hiçbir esprisi olmayan kalemler. Aa, defter. Ama otuz şekelmiş ya. Ama güzelmiş ha. Ay, çok tatlı bir şey buldum burada. Çok tatlı. Bu ne kadarmış? yirmi beş şekel. Çok güzel defterler var ama fiyatları fazla geldi bana. Zaten etrafımda da öyle yazıp çizen biri yok yani. Bu kültürsüz çevrem için boşuna o kadar para harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. Alsam kendime alırdım ama benim de evde bir sürü defterim var. Bilemedim ya. Aslında çok da güzeller ama belki başka bir yerden alırım. Belki daha ucuzunu bulurum. Çünkü, e, şu anda ben şeydeyim. E, Yafa kapısının oradayım. Burası şey, e, Hristiyan bölgesi. Burada biraz daha pahalı oluyor her şey. Daha çok Avrupalılar falan geliyor buraya. O yüzden buradan galiba sadece bunu alacağım. Anahtarlıklarımı zaten aldım. Onları Müslüman bölgesinden almıştım. Oradan geçiyordum. Yemeğimi yedikten sonra tekrar Müslüman bölgesine gideceğim. Oradan, e, yine bir şeyler bakacağım kendime ve sevgili vefasız doğum günümü bile kutlamayan dostlarıma ama bana hediye siparişi veren sevgili arkadaşlarıma buradan dünyanın parasını harcayıp bir sürü para harcayıp cebimde kalan son parayı harcayıp hediye alacağım. Buradan doğum günümü kutlamayan, e, bütün arkadaşlarıma sevgilerimi göndermiyorum. Doğum günümü hatırlamayanlara bir şey söylemeye tenezzül dahi etmiyorum. Eyorlamam bu kadar. Neyse ya, kitapları geç. Ev kitap dolu. Türkçeleri daha bitiremedik. Bardak bulamadım galiba, bulamayacağım.
Farklı dillerde bu e, Via Dolorosa e, yolculuğunun şeyleri var, tercümeleri var böyle rehber gibi. Aha, çok güzel bir şey buldum. Ama maalesef çeşit az. Kitap ayracı. Benim kitap ayracı koleksiyonum var ve gittiğim her yerden kitap ayracı alıyorum. Burada da buldum ama çeşit çok az ve çok beğenmedim. Başka bir yerde görmüştüm, orada pahalıydı. Burada ucuz aslında, dört şekel ama çeşit yok. Galiba başka yerlere bakacağım. Neyse, başka yerde daha güzel bulamazsam daha uygun aynı fiyatta artık buraya geri dönerim. Aa, bu şey ya. Aa, Kudüs toprağı satıyorlar. Çok enteresan. Abi yerden toplasanız da toprağı, niye böyle para veriyorsunuz? Acaba benim anlamadığım bir manası mı var bunun? Haç ve toprak işte yani. Burası herhalde kutsal bölge olduğu için toprağını parayla satıyorlar. Nereden biliyorlar ki buranın toprağı olduğunu? Ya yüz kilometre öteden alıp getirmişlerse? Ya bu insanları kazıklamak ne kadar kolay ya. Of, çıldıracağım. Burada böyle Hristiyanların kullandıkları yağlar, bir şeyler falan var. Tabii bunlara dair hiçbir fikrim yok. O yüzden geçiyorum. Neyse ben şunun parasını ödeyeyim de gideyim. Burada benlik başka bir şey çıkmayacak galiba. Harita falan satıyorlar ama haritayı zaten beleşe bulabiliyorsunuz burada. O yüzden almayacağım. Ya burada dediğim mesela ben otelimde buldum ama bazı merkezi noktalarda da yine bedavaya e, harita bulabiliyorsunuz. O yüzden ben harita satın almayacağım. Şunun parasını ödeyip gidiyorum. Bir dükkan buldum. Burada böyle e, çok uygun fiyatlı şeyler var. Ayrıca böyle on tane küçük hediyelik eşyayı kırk şekele satıyorlar. Bu da civarla kıyaslayınca çok uygun bir fiyat oluyor. O yüzden buradan böyle bayağı bir küçük ufak tefek şey alacağım. Hediyelik mesela kitap ayracı aldım. Şöyle magnetler var, çok güzel. Ben Via Dolorosa magneti alacağım. Sonra bir de burada böyle e, çay altlıkları var. Bunlardan almayı düşünüyorum. Yani böyle şu küçüklerden on tane alıyorsunuz ve kırk şekel. Yani tanesi dört şekele denk geliyor ki bu da bence gayet makul. Yani bunun normalde tek bir tanesini on şekele, on beş şekele falan satıyor bazı yerler.
Defterler burada yirmi şekel, on şekele var. Çok tatlı şeyler var.
شيء لاين وجودها كبير. يعني اي شيء مقاسه كبير. ماشي؟
Good night.